Kusur bulmak için bakma birine. Bulmak için bakarsan bulursun. Kusuru örtmeyi marifet edin. İşte o zaman kusursuz olursun. Bir tane adam var, Allah onu affetsin. Habire hayalhaneme, sözler köşküne, ona buna reddiyelerde bulunuyor. Sadece onlara değil, dini kim anlatıyorsa onlara da reddiyede bulunuyor. Adam sanki seçilmiş, alimleri denetlemek için gönderilmiş. Videolarında hayalhanem gibi sözler köşküne çok ağır ithamlarda bulunuyor. Söylediği sözler gerçekten çok ağır ithamlar. Bu videoyu yapma gereğini neden duydum? Hüseyin Bey'i kötülemeye çalışmayacağım. Hüseyin Bey, prim kasmak için, izlenmek için kimseyi kötülemeye gerek yok. Ama beyefendimiz bundan hiç geri durmuyor. Bu videoyu yapmamın amacı Müslüman dini anlatanlara, dini anlatanlara çamur atan, sağda solda konuşan, dedikodu yapan adamın hareketlerinin Müslüman bir adamın hareketi olmadığı çok açık. Ve Mehmet Yıldız gibi imanlara vesile olan, kapananlara vesile olan, namazlarına vesile olan adamı elbette savunacağım. Çünkü öyle imanlara vesile olmuş ki Mehmet Yıldız, insanlar intihar dönemindeyken Risale'den verdiği bir dersi dinledikten sonra belki bir videodan etkilenip intihardan kurtulan yüzlerce insan var. Ve bunun üzerine bir adam çıksın, onlar hakkında reddiyelerde bulunsun. Videonun tamamını izlerseniz Allah'ın izniyle kimin haklı, kimin suçlu olduğunu anlayacaksınız. O halde hadi başlayalım.
Sizin vesilenizle ben Ferace'ye girdim.
Öyle mi?
Zinanın bataklığından çıkıp geldim.
İntihardan döndüm.
İmanımıza vesile oldunuz. Gerçekten çok teşekkür ederiz.
Elhamdülillah.
2,5 yıldır da tesettüre girdim.
Öyle mi?
Sayenizde Kur'an öğrendim sonra.
Helal olsun.
Sizin sayenizde de 5 vakit namaza başladım.
Öyle mi?
Sizin izafiyet teorisi videonuzu izledim. Onunla hayatım değişti. Şu an hafızlık yapıyorum.
Sayemde arkadaşımı uyuşturucu bataklığından kurtardım.
Allah Allah.
Açıktım, tesettüre girdim, namaza başladım.
Ay maşallah.
Videolarımızdan sonra dayım namaz kılmaya başladı, babam namaz kılmaya başladı, Kardeşim namaz kılmaya başladı yani.
Allah. Maşallah ya.
İmanım artık beni secdeye götürüyor.
Vay vay vay.
Umarım cennete de götürür.
Çok memnun oldum inşallah.
İzlemekten gözlerimiz şişiyor.
Biz de namaza başladık.
Oo maşallah.
Videolarını izleyerek kapanmamıza da vesile oldu.
Öyle mi? Aynı anda mı peki?
Evet.
Ay maşallah ya. Ciddi misin?
Evet. Ben kulunuzdan razıyım, sen de ondan razı oluyorum.
İnşallah öyle razı olur. Elif vallahi şimdi bize anlatacaksın ha.
Allah razı olsun Hayalhanem ve ekibinden. Görüyor musunuz nelere vesile olmuşlar? Bu sadece birkaçı. Binlerce kişi var gönüllerine dokunulan. Rabbim çoğaltsın inşallah. Hadi şimdi asıl konumuza dönelim. Allah da biliyor ya, böyle bir şeye dahil olmak istemezdim. Ama adamın sözleri çok zoruma gitti açıkçası. Şimdi belki izler der ki sen onların avukatı mısın diye. Evet, ben onların avukatıyım. Ondan dolayı daha fazla işler çığırından çıkmadan Hüseyin Bey'e bir şeyler söylemek istiyorum. Hoca, madem onlar hakkında bu kadar iddialısınız ve onlara karşı bu kadar kin kusuyorsanız, hatta onlara FETÖ'cü diyorsanız, onlar FETÖ'cü ise acaba siz kimin yandaşçısısınız? Ben daha bir videonuzu lezzet alıp da sonuna kadar izleyemedim. Ne konuştuğunuzu bilmiyorsunuz. Ancak prim peşindesiniz. İnsanların hatalarını söylemeseniz size video başlığı çıkmayacak galiba. Videonun başında dediğim gibi bulmak için bakarsan bulursun. Evet, bir insana baktığında illa bir kusurunu bulursun. Herkes Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem değil ki kusursuz bir şekilde yaratılsın. Elbet kusurumuz olacaktır çünkü biz insanız. Bizim tek özelliğimiz hata yapmamızdır. Biz melek değiliz. Lakin kusuru örtmeyi marifet edin, işte o zaman kusursuz olursun. Demek oluyor ki kusuru örtmek ile kusursuz olabiliyormuşuz. Ama Hüseyin Hoca ancak laf atsın millete, onlar hakkında reddiye videoları çeksin. Ancak hesap sorsun millete. Hüseyin hocamız hayalhaneme laf attıktan sonra bir de diyor ki aslında ben hayalhanemi severim. Hayalhanem sözler köşkü kadar da kötü değil gibi sözler söylüyor. Yahu Allah rızası için, sırf izlenmek için, onların adını kullanmak için reddiye videolarını yapmaya ne gerek var? İnsanlara iman hakikatlerinden bahsedilse, onların imanını kurtarabilecek meselelerden bahsedilse daha iyi olmaz mı? Geçen rast geldim, onun yaptığı reddiye videolarının altında birisi şöyle demiş: hayalhanem benim için bitmiştir. Başkası da hocam peki biz kimi izleyeceğiz? Her hafta bir kişi hakkında reddiye videosu yapıyorsunuz. Ülkede alim kalmadı hocam, kimi izleyelim demiş. Yazan kişi haklı. Adam ülkede alim bırakmadı. Hepsini kötüledi. Türkiye'deki bütün alimler kötü ama Hüseyin hocamız hepsinden daha iyi. Yahu insanları ne gibi bir şeye sürüklüyorsunuz? Tamam, sevmeyin ama kötülemeyin de. Sana mı kalmış Hayalhanem'in Mehmet Yıldız hocasından, Sözler Köşkü'nün Fatih Yağcısından? Sadece en ufak bir detaydan bahsetmek istiyorum. Hüseyin Çevik'in kanalına bir gidin bakın.
Videolarında reklam var. Sonra Sözler Köşkü ve Hayalhanem'in videolarına gidin bir bakın. Reklam yok. Geçen tıkladım bir tane videosuna. Açık kızlardan oluşan bir reklam. Bir defa da Exxen'in Konuşanlar adlı programından bir kesit izledim. 10 saniyelik. 10 saniyelik küfür duyduktan sonra Hüseyin Çevik hocamızın videolarına erişebiliyorsun. Peki Hüseyin Hoca neden videolarına reklam koyuyor? Tabii ki de fenomen olmak için. Para kazanmak için. Hayalhanem'in milyonlarca takipçisi var. Belki para kazanmayı yazsa çok iyi bir geliri olurdu. Ama ne diyorlar biliyor musun? Ben hoca değilim diyenler. Diyorlar ki reklamlar kontrol altına alınmadığı için, düzgün şeyler çıkmadığı için ne biz o günahı kaldırabiliriz ne de milletin o günahına vesile olabiliriz. Bu kadar ince bir detayı düşünen birkaç tane adam senin kadar da mı iyi olamıyorlar? Her cübbe sarık giyen ben hakkım diyebilir mi? Öyle bir şey yok. Kimse kendini kandırmasın. Sırf izlenme uğruna başkasına çamur atmak gibi bir niyeti olanı aslında hakkı onu hiç izlememektir. Onu izlememenizi tavsiye ediyorum. Ben yıllardır Hayalhanemi de Sözler Köşkü'nü de takip ederim. Yaptıkları videoları izlerim. Bir matematik öğretmeninin anlattığı dersleri gelsin Hüseyin hocamız da anlatsın. Anlatamaz. Aslında meselemiz anlatabilmesi veya anlatamaması değil. Onlara neden çamur atıyor? O kadar insanın elinden tutan, onların intiharlardan kurtulmalarına vesile olan, Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin yazdığı eserleri harikulade bir şekilde anlatan, binlerce insanı namaza teşvik eden, kızların kapanmasına vesile olan, daha sayayım mı? Evet sayarım. Uyuşturucu gibi pis illetlerden kurtulmalarına vesile olan, onlar kendilerini savunmaya ihtiyaç duymuyorlar. Çünkü gerek bulmuyorlar. Kimin rızası için yaptıkları çok açık. Ama ben savunurum onları. Sabah kalkıp derslerini izliyorsam, akşam derslerini dinleyip yatıyorsam, benim dinimi iyi bir şekilde öğrenmeme vesile oldukları için ben onları savunurum. Video başlığı mı lazım? Adnan Oktar orada. Anlatsın. Ondan da çok izlenme alır. Yahu biz ne hale geldik böyle? Boşuna dememişti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ümmetimin alimleri birbirlerine çamur atacak diye. Mal yarışına girecek diye. Birikim yarışına girecek diye. Keşke deseydi ki o primci adam, maşallah Allah ilminizi arttırsın. Yazmasaydı başta Mehmet Yıldız acilen tövbe etmeli diye. Bakın bakın bunu da söyleyeyim. Videonun başlığını neden böyle yazmış biliyor musunuz? Sırf Mehmet abim zina yapmak isteyen sahabe efendilerimizden Cüleybib Efendimiz'e çekilin yoldan, Cüleybib geliyor, karılarınızı kızlarınızı saklayın dediği için. Yahu belki yanlış olabilir. Belki dememesi gerekirdi. Ama Mehmet Yıldız bir peygamber değil. Demek oluyor ki Hüseyin Hoca Hazretleri Kuddise Sirruhu açık yakalamak için orayı almış ve kendisine video konusu çıkarmış. Gerek var mıydı? Hayır. Hüseyin Bey, Allah sizi korusun. Müslümanları korusun. Dini anlatan bütün alimleri korusun. Yapmayın böyle, gözünüzü seveyim. Yaşım küçük olabilir ama yapmayın, yanlış yapıyorsunuz. Yazık bize. Bakın böyle yaparak insanları tamamen dininden soğutuyorsunuz. Zaten iman kopuk. Siz de koptuğu yerden kopsun deyip de koparmayın insanların imanını. İzlenmek için illa reddiye videosu yapmanıza gerek yok. Gözünüzü seveyim. Konu mu bulamadın? Yaz bana. Ben sana video başlığı bulurum. İmanlara vesile olalım. İnsanların kalan imanlarını da almayalım. İnsanların beyinlerine bu zehri salmanıza gerek yok. Bakın mesela Mustafa İslamoğlu, Ebu Hanzala, onlardan konuş ama lütfen bir daha Hayalhanem ve Sözler Köşkü'nden bahsetme. Eğer yanlışlarsa onların hesabını soracak sen değilsin. Onların Rabbi var. Kimsenin haddine değil hesap sormak. Açık açık söylüyorum. Senin takipçin değilim. Videolarını da izlemiyorum çünkü sevmiyorum. Çünkü videolarım beni tatmin etmiyor. Ama reddiye videolarını izledim. Moralim bozularak videodan çıktım. Ama Mehmet abimin bir videosunu izlediğimde dünya kadar bilgiyle çıkıyorum videodan. Allah onlardan razı olsun. Benim de en dar vaktimde hayalhanem ve Sözler Köşkü yetişti bana. Hayallerinizi hayalhanem gibi kurun, sözlerinizi sözler köşkü gibi söyleyin. Hayalhanemden her gün bana mesaj atıyorlar. Bana Rabbimi hatırlatıyorlar. Allah onlardan 1000 kere, 100.000 kere, milyonlarca kez razı olsun. Umarım sözlerim Hüseyin Hoca'nın zoruna gitmiştir. Çünkü yanlış yapıyor. Onun başkalarını kötülemesini, ağır ithamlarda bulunmasını kınıyorum. Mehmet Yıldız bir peygamber değil ki günahlardan münezzeh olsun. Hoca değil, araştırmacı bir yazar öğretmen. Dini iyi bir şekilde anlayıp ve anlatan bizim gibi bir Müslüman o da. Allah onların hepsinden, bütün ekibinden 1000 kere razı olsun. Bizim de onların yolundan, hak ve davet yolundan ayırmasın inşallah. Hocam, insanların hatalarını çıkarmayı bırakın artık. Mazide Tuncer Gizem Avcısı için de aynısını yaptınız. Adamı övdünüz. Ama neden hayalhanem için kullandığınız kelimeleri onun için de kullanmadınız? Tuncer Gizem Avcısı da videolarının arkasına müzik koyuyor. O koyunca iyi değil ama Sözler Köşkü ve Hayalhanem videolarının arkasına müzik koyunca mı günah oluyor? Ya Allah aşkına bırakın bu işleri. Yoksa siz hatayı çıkarmak için mi görevlendirildiniz?
Yok, bence sadece izlenme ve prim kasma. Başka hiçbir amacınız olamaz. Para için bu kisveden çıkmanızı öneriyorum. Her neyse arkadaşlar, kanalıma abone olarak gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Siz siz olun, kimsenin sözüne itimat etmeyin. Neyi ve kimi doğru yolda buluyorsanız o tarafa yanaşın. Selametle, Allah'a emanetsiniz.